Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, bugün hesabımda sadece 50 dolar var ve bunu çok büyük bir miktara dönüştürmek istiyorum. Mesela 8000 dolar. Peki bunu tam olarak nasıl başaracağım? Bugün teknik analiz ve alligator indikatörleri kullanacağız. Bu indikatör gerçekten harika bir araç ve piyasa hareketlerini daha iyi analiz etmemize yardımcı olacak. Aynı zamanda giriş noktalarımızı doğrulayacak ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sadece 50 dolar ile başlıyorum ve bunu yaklaşık 8000'e yapmak istiyorum. İlk olarak alligator indikatörü aktifleştirelim. İndikatör listesine gidiyorum ve alligator indikatörü seçiyorum. Daha net görebilmek için renkleri değiştiriyorum. Artı grafikte 3 hareketli ortalama gözüküyor. Yeşil, sarı ve kırmızı renklerde. Bu indikatörle çalışacağız. Hareketli ortalamaların kesişim noktaları ve yeşil çizginin aşağı doğru hareket ettiği gördüğünüzde bu fiyatın aşağı yönlü hareket ettiğini ve bir düşüş trendi başladığını gösterir. Bu durumda kolay bir şekilde bir aşağı işlem açabilirsiniz. Eğer ise yeşil çizgi yukarı doğru hareket ediyorsa, bu hareketli ortalamaları alttan yukarıya doğru kesiyorsa bu fiyatın çok iyi bir şekilde büyüdüğünü ve yükseliş trendini oluşturduğunu gösterir. Bu durumda biz yukarı doğru işlem açmamız gerekiyor arkadaşlar. Ancak bazı durumlarda düz bölgeler olabilir. Bu fiyat hareketlerin belirin olmadığını ve indikatörün size kesin bir sinyal veremediğini durumlardır. Bu durumlarda birden fazla kesişim noktasını görebilirsiniz ve bu tür durumlar genellikle işlem açmak için hiç uygun değildir. O yüzden bu durumlardan uzak duralım. Eğer hareketli ortalamaların birbirinden giderek uzaklaştığını görüyorsanız bu trendin güçlendiğini ve çok daha sağlam bir hale geldiğini gösterir. Bu duruma bir güçlü trend sinyali olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hadi umarım hepsini anladınız ve ticaretimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada hafif bir yukarı yönlü hareket görebiliyorsunuz ve son fiyat minimumdan itibaren fiyat yukarı doğru trend görüyor. Bu durumda hemen 2 dakikalık yukarı yönlü bir işlem açıyorum çünkü hareketli ortalamaların kesişimini görebiliyoruz ve bu çok iyi bir yukarı doğru potansiyel olduğunu gösteriyor. Daha önce de fiyatın yukarı yönlü güzel bir sıçrama yaptığını gördünüz ve şimdi grafikte yeşil mumlar oluyor. Fiyat yukarı gidiyor ve bu sıçramadan sonra biraz aşağı çekilebilir ancak düz Yukarı hareketten kar elde etmeye çalışacağız. Her şeyi analiz ettik. İşlemi yedek süreyle açtık. Eğer düz bölge veya geri çekilme olsa bunu hazır olmamız gerekiyor. Şu an fiyat yukarı gidiyor. Güzel bir yeşil mum oluşuyor ve hareketli ortalamalar birbirinden daha da fazla uzaklaşıyor. Bu da çok güçlü bir sinyaldir. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç çünkü fiyat tam olarak bizim senaryomuza göre hareket etti ve bu oldukça güzel bir yukarı yönlü büyüme sağladı. İlk karımızı aldık ve gördüğünüz gibi 2 dakika bunun için yeterli oldu. Bu çok iyi bir stratejiydi ve indikatör bize çok yardımcı oldu. Şimdi ise devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar, burada fiyatın aşağı yönlü bir trend izlediğini görüyorsunuz ve kısa süre önce hareketli ortalamanın kesişimi gerçekleşmiş durumda. Bu yüzden burada bir aşağı yönlü işlem açıyorum. Çünkü bu kesişimin çok iyi bir aşağı yönlü potansiyeli sinyali verdiğini düşünüyorum. Fiyat şu anda önceki dip noktasından çok daha da aşağı hareket ediyor ve genel piyasa durumuna bağlı olarak aşağı yönlü bir trend görüyoruz. Şimdi fiyatın ani bir şekilde aşağı doğru hareket ettiğini görebiliyorsunuz ve bu da fiyatın daha da düşeceğini anlamına geliyor. Grafik üzerinde bunu analiz ederek bu sonuca vardım. Bu durumda 2 dakikalık bir işlem süresi seçtim. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Şimdi ise bekliyoruz arkadaşlar. Kontrol edelim. Umarım alligator indikatörü beğenmişsinizdir. Ancak size sürekli kar elde etmek için başka araçlarda sunmak istiyorum. Sizi Telegram'daki kapalı grubuma davet ediyorum. Bana Telegram mesajlar olarak private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Bu gruba üye olduğunuzda ücretsiz işlem sinyalleri alacaksınız ve bu sinyallere göre işlem yaparak gerçekten kar elde edebilirsiniz. Ayrıca benimle aynı ekipte işlem yapma fırsatınız olacak ve bu özel Telegram grubumuzda herhangi bir sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Hadi private code kelimesini yazın, bekliyorum. Arkadaşlar, bu durum gerçekten çok beğendim. Gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru hareket etmeye devam etti. Biz burada kar ettik ve 2 dakika bu işlem için yeterli oldu. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu. Ve bu tür durumlar özellikle 2 dakikalık süre için oldukça uygun. İndikatör bize çok yardımcı oldu ve çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, burada fiyatın aşağı doğru trend izlediğini ve şu anda destek seviyesinin altına geçtiğini görüyorsunuz. Ayrıca yeşil hareketli ortalamanın aşağıda olduğunu fark edebilirsiniz. Bu durumda 2 dakikalık aşağı yönlü işlem açıyorum. Çünkü indikatör fiyatın çok iyi bir aşağı yönlü potansiyel sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi bu işlemi açmam tam zamanıdır.
Daha önce de fiyat seviyeden yukarı doğru sıçrama yapmıştı. Ancak şu anda bu seviye koruyamıyor ve fiyat aşağı hareket ediyor. Çok yakında fiyatın bu seviye tamamen kıracağını ve ardından daha da aşağı hareket edeceğini düşünüyorum. Yine 2 dakikalık rezervli aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu işlemin sonucunu beklerken size teşekkür etmek istiyorum. Benimle birlikte olduğunuz, videolarımı izlediğiniz ve beni destek ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ancak kanalıma abone olmadıysanız bunu hemen düzeltmeliyiz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdi abone olun arkadaşlar. Sizden destek bekliyorum. Arkadaşlar, bu durumu gerçekten beğendim. Burada fiyat aşağı doğru trend izledi ve bu seviye tamamen kırıldı. İndikatör bize kırmızı mumları gösteriyor ve bu harika bir sinyaldi. Bu işlemden karımızı aldık. İndikatör bize çok iyi bir yardımcı etti ve çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Yeni bir giriş noktamız analiz edelim. Burada bir destek seviyesi var. Dikkatinize bunu çekmek istiyorum. Bu durumda tekrar 2 dakikalık aşağı yönlü işlem açmak istiyorum. Çünkü yeşil hareketli ortalama değerlerin altındadır. Bu da indikatör bize çok iyi bir aşağı yönlü potansiyel olduğunu söylüyor. Fiyat çok güçlü kırmızı mumları aşağı hareket ediyor. Daha önce fiyat bu seviyeden birkaç kez yukarı sıçramıştı. Ancak şimdi bu seviyenin altına hareket ediyor ve bu fiyatın daha da düşeceğini anlamına geliyor. Bu grafikte oluşan aşağı trendden kaynaklıyor. 2 dakikalık bir süre seçtim çünkü düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Sanırım 2 dakika bizim için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim. Bakalım burada neler olacak. Eğer ticareti nasıl başlayacağımızı merak ediyorsanız ilk olarak size kendi kullandığım platformlarını tavsiye edeceğim. Pocket Option ve Quotex platformlarını kullanıyorum çünkü onlara güveniyorum ve para çekme işlemlerini gerçekten kolay buluyorum. Hiçbir sorun yaşamamıştım ve bunu videolarımda size gösterdim. Bu video altındaki bütün linkleri size bıraktım. Onlardan geçip rahat kayıt olabilirsiniz. Bu bağlantılar sizin için arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru hareket etti. Biz burada kâr ettik ve bu işlemi başarıyla kapattık. İndikatör bize çok iyi yardımcı oldu ve şu andaki depozitomuz 10 kat büyüdü. Şimdi ise devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım.
Şimdi grafiğe baktığımızda fiyatın yukarı doğru bir trend izlediğini ve şu anda direnç seviyesinden geri çekildiğini görüyoruz. Yeşil hareketli ortalamanın aşağı doğru hareket ettiğini fark edebiliriz. Bu yüzden burada bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açmak istiyorum. Fiyat direnç seviyesine ulaştıktan sonra oldukça bir şekilde yukarı hareket etti ve ardından bir tepki hareketiyle aşağı yönlü hareket ediyor. Grafikte çok sayıda kırmızı mum görüyoruz. Bu bir düzeltme hareketi anlamına geliyor. Ayrıca hareketli ortalamanın birbirinden daha fazla uzaklaştığını görüyoruz. Bu da fiyatın aşağı hareket edeceğini anlamına geliyor. Bunun ardından genel trendin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bu yüzden fiyat daha sonra yukarı hareket edebilir. Ancak biz bu düzeltme hareketinden kar elde edebiliriz. O yüzden kontrol edin. Arkadaşlar bu gerçekten çok ilginç çünkü kapanış noktası giriş noktasından daha da aşağıda oldu ve bu hem sizin hem de benim için kar demektir. Bu durum oldukça iyiydi ve ilginç olan şu ki trendin tersine bir işlem açmış olmamıza rağmen başardık. Burada yükseliş trendi vardı ama indikatör bize çok iyi bir yardım etti. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi elimizdeki durumu analiz edelim. Burada bir aşağı trend var. Fiyat kısa bir yukarı hareket yaptı ancak şimdi tekrar aşağı hareket ediyor. Ve hareketli ortalamalarda aşağıda bu durumu hızlıca değerlendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden bir dakikalık işlem açıyorum ve burada çok iyi bir aşağı yönlü potansiyeli var. Fiyatın destek seviyesine doğru bir alan olduğunu görüyoruz. Ayrıca fiyatın tepe noktalarının giderek daha da düşük seviyelerde oluştuğunu grafikte açıkça görebiliyoruz. Burada fiyatın yön değiştirdiğini ve çok güzel hareketler yaptığını fark ediyoruz. O yüzden kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu durum çok beğendim çünkü fiyat tam da senaryoma uygun hareket etti ve destek seviyesine kadar indi. Biz burada kar ettik ve bir dakika bunun için yeterli oldu. Bu gerçekten çok iyi bir durumda. Devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Burada çok iyi bir yükseliş trendi var ve bu durumu oldukça beğendim çünkü fiyat yukarı yönlü bir hareket ediyor. Bu nedenle bir dakikalık yukarı yönlü işlem açacağım. Grafikte fiyatın direnç seviyesine doğru bir yer var. Ayrıca hareketli ortalamanın kesişimi bu hareketi destekliyor ve fiyatın harika bir yukarı yönlü potansiyeli sahip olduğunu gösteriyor. Fiyatın dip noktaların giderek daha da yüksek seviye oluştuğunu ve direnç kırmayı birkaç kez denediğini fark edebilirsiniz. Yakın zamanda fiyatın bu seviye tekrar dokunacağını düşünüyorum. Kontrol edelim.
Bu gerçekten harika. Gördüğünüz gibi fiyat hafif bir yukarı yönlü hareket gösterdi ve bu durum bize kar getirdi. İndikatör yine doğru bir sinyal verdi ve bu sayesinde piyasayı analiz edip çok iyi bir giriş noktası bulabildim. Bir dakika bu işlem için yeterli oldu. Şu anda bakiyem 2500 dolar ve hedefime yaklaşıyorum. Bence bir sonraki durumu bulabiliriz ve depozitumu daha da büyütebiliriz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada fiyatın aşağı yönlü bir trend izlediğini görüyoruz. Destek seviyesinden bir geri çekilme yaşanmış ancak şimdi fiyat tekrar aşağı doğru hareket ediyor ve ben burada bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açıyorum. İndikatör hareketli ortalamanın kesişimini gösteriyor ve bu aşağı yönlü hareketin devam edeceğini işaret ediyor. Ayrıca fiyatın tepe noktanın giderek daha da düşük seviyelerde oluştuğunu fark edebilirsiniz. Destek seviyesinden gerçekleşen geri çekilmenin ardından fiyat tersine dönerek aşağı yönlü hareketine devam etti. Bu yüzden fiyatın çok yakında aşağı hareket edeceğini düşünüyorum. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten harika. Gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru hareket etmeye devam etti ve destek seviyesinin altına indi. Biz burada kar ettik ve gördüğünüz gibi bir dakika bunun için yeterli oldu. Bu kesinlikle hatırlanması gereken çok iyi bir durumdu. İndikatör bize çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada gerçekten çok iyi bir yukarı yönlü hareket görüyoruz ve fiyatın destek seviyesinden sıçradığını fark edebilirsiniz. Bu yüzden burada bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmak istiyorum. Çünkü indikatör hareketli ortalamanın kesişimini görebiliyorum ve bu çok iyi bir yükseliş trendi olduğunu anlamına geliyor. Destek seviyesindeki düz bölgenin ardından fiyatın ani bir şekilde yukarı hareket ettiğini görüyoruz ve bu yukarı yönlü trendin grafikte oluştuğunu düşünüyorum. Bu yüzden fiyatın daha da yukarı hareket edeceğini düşünüyorum ve sanırım bunun için bir dakika bizim için yeterli olacak. Arkadaşlar bu gerçekten harika. Fiyat tahmin ettiğimiz senaryoya göre yukarı doğru hareket etti ve çok güzel bir büyüme gösterdi. Bu durumda karımı aldık ve bir dakika bunun için yeterli oldu. Yani şu anda hesabımda neredeyse 8000'den fazla oldu ve artık piyasadan çıkıp rahatlamanın tam zamanı oldu. Karımızı alalım ve artık piyasayı geride bırakalım. Bugün alligator indikatör ve teknik analiz ile işlem yaptık. Umarım her şey sizin için açık ve her şeyi anladınız. Eğer hala bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı oldu.
Ve artık aklınızda hiçbir soru kalmamıştır. Sadece ticarete başlamak için motivasyonumuz vardır. Size önerdiğim brokerler üzerinden işlem yaparak ve özel kapalı Telegram grubun sinyalleri yeterli oluyor. Bana private code kelimesini yazın. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Hepimize bol kazançlar, bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.